Evet. Bugün sizlerle beraber markete gidiyoruz. Şunu şöyle alayım da. Binadayım. Dışarıdayım. Bu arada durun bir. Tövbe estağfurullah. Bizim orada da kaç gündür inşaat var oğlum. Bu araba geliyor. Herhalde araba geliyor herhalde işte. Oha, yarım saatimiz gitti. Ya hemen market şurası olsaydı be. Keşke oraya market yapsalardı. Ev vardı, oraya dükkan yapsalardı diyorum. O yarım saatimiz geçti. 4 ekmek. Herhalde 3 ekmek mi alsam ya? 3 ekmek ama bizim neremize yetecek? Dur. Bir yarın ondan sonraki gün. 2 ekmek alsam yok. 3 ekmek alacağım. Bir süremiz bitti oğlum. Çabuk alalım. Çabuk çabuk çabuk. Oo. Yarım saat geçti. Aa, video bitiyor. Arkadaşlar hadi öptüm. Sonraki videoda görüşürüz. Öptüm. Bay bay.